Dedim oh yatabilirim artık falan. En son işte diğeri de iyi geceler yazmış. İyi geceler yazınca diğeri de uyanmış. Bildirim sesine beni arıyor ondan sonra. Ne yapıyorsun ya dedim uyuyorum ben. Yalan söyleme bana uyumuyorsun sen dedi. Ya dedim ben uyuyorum.
Nasıl <laughs> telefonda konuşuyorsun? Oğlum bu içeride zeki kimse yok mu lan?
Ben varım abi.
Hayır a**ına koyayım, hayır. Sen ne yapıyorsun? Hangi üniversite?
Koç'ta okuyorum burada.
Bize bir fantazini anlat.
Birisi bana Ümmü çok güzel Türkçe konuşuyorsun desen çok sevinirim.
Ben mi diyeyim? Ama konuşmuyorsun çok güzel.
Ama birisi öyle dese sevinirim.
Soyunur musun?
Hayır sevinirim.
Önceden söylesen hayatım. Muhteşem Türkçe konuşuyorsun. Güzel Türkçe konuşmuyorsun ama bir Alman'a göre güzel Türkçe konuşuyorsun.
Ben Alman değilim.
Tamam. Birine aşık olduğunuzu nasıl anlarsınız?
Mesajına cevap veriyorsam aşığımdır. Onun dışında niye?
İnanılmaz derin bir insansın sigortacı. Somer.
Başka hiçbir şey düşünemem ya.
Başka bir şey düşündüm ben gördüm.
Senin önünde yapmazdım en azından.
Aynı anda 5 tane kız düşündün ve hepsine aşıktın. Hoş geldin Karadeniz'e çocuk.
Hoş bulduk, merhaba.
Karadeniz'sin değil mi?
Evet, Bayburtluyum.
Kimle geldiniz?
Arkadaşımla.
Peki ne anlatmak istiyorsun bize?
Şimdi ne istersin fantezi? Yani çok başıma çok şey geliyor açıkçası benim.
Şununla beni döver misin? Evet, köşedeki arkadaş.
Merhaba.
Adın nedir?
Fevzi ben.
Fevzi ne iş yapıyorsun?
Ben bir iş yapmıyorum. Evde yatıyorum abi.
Normalde branşın ne?
Normalde branşım kuyumcuyum ben.
Vay amına koyayım.
Pırlantacı.
Ben de olsam ben de yatarım evde.
<laughs>
Adın neydi?
Bavo Elias'ı sana kalmış artık.
Baho. B-A-H-O. Bavo, bavo. Harfleri tekrar, harfleri.
Bursa, Adana, Van, Ordu.
Dayı isim benim değil mi? Ben söyleyeyim.
Ne demek babo?
Hasan dayı bekle onu da anlatacağım sana. Bekle hele.
Seni seviyorum demenin alternatif yolları sizce nedir?
Bir gene söyle anlamadım.
Birine seni seviyorum diyeceksin ama bu kelimeleri kullanarak değil.
Senden hoşlanıyorum.
En yakın arkadaşına bile söylemediğin bir sırrın var mı? Varsa nedir?
Begüm'ün eski eşini kendi de bilmiyor, şu anda öğrenecek. Parkta köpek gezdiren başka bir kıza ayarladım. Begüm'ün de bundan haberi yok.
Evet, bitti program.
Ha bir soru daha belki geçeceğim Gözde ablayı.
Bir soru daha sorayım mı?
Niye ya? Haksızlık bu ama.
Ama Gözde abla ben daha gencim, gezeceğim.
Ne demek, ben yaşlı mıyım?
Annemle aynı yaştasın.
Kimle geldin?
Komşumla geldim.
Sen öğrenci misin? Mezunsun.
Evet.
Nerede mezunsun?
Amerika.
Sevgilin var mı?
Var.
Nerede?
Kaliforniya'da.
Ya çok karizmatik.
Adı ne?
Neden?
Hayatım beni izliyor mu?
Ben izletmeye çalıştım aslında ama küfürler falan tam çevrilmiyor.
Sen çevirseydin küfürleri, yaşatsaydın ona.
E nereye kadar bir saat boyunca çevir çevir?
Bir saat boyunca küfür mü ediyorum ben? Ne yapıyorsun lan Bakire? Ne yapıyorsun seksiz? Ne yapıyorsun s**süz? Sen kimseyle birlikte olmadın mı hayatın boyunca?
Olmadı.
Kaç yaşındasın?
26.
Özür diliyorum ama çok komik kanka. <laughs> Sevgilinle mi geldin?
Evet abi.
Ya! Ya sen sevgili mi yaptın? Bizim programda mı gördün?
Evet.
Bizim programda mı gördün? Öyle mi ayarladın şerefsiz?